Ünlü şarkıcı Bayhan, estetik ameliyat bağımlısı hemşire Tara Jayne'i görünce ben Seren Serengil'e benzettim dedi. Popstar Bayhan olarak tanıdığımız şarkıcı Bayhan Gürhan ikinci sayfa programına konuk oldu. Programdaki magazin haberleri hakkında yorumlarda bulunan Bayhan, kendisini insan Barbie bebek olarak tanımlayan Avustralyalı hemşire Tara Jayne'in haberini görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Bayhan, beş meme büyütme, altı burun estetiği ve sayısız botoks ve dolgu seansları dahil olmak üzere kozmetik prosedürlerine iki yüz bin dolar harcayarak kendisini baştan yaratan estetik bağımlısı hemşire hakkında konuştu. Bayhan konuşmasında ben görünce onu Seren Serengil sandım, ona benzettim dedi. Seren Serengil ise Bayhan'a ne cevap vereceği merak konusu oldu.